Al canım. Sedef! Kızım gel hadi kahvaltı hazır. Nerede kaldın?
Günaydın.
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 Sen niye formanı giymedin? Geç kalacaksın okula.
Anne ben bugün okula gitmeyeceğim. Ya sınav yok, bir şey yok. Bir de hava çok soğuk, ben üşürüm şimdi.
Ne demek üşürüm üşürüm okula gitmeyeceğim ya? Hem bak Songül'e. Hiç okulunu aksatıyor mu? E tabii o burslu okuyor. Başarılı olmasa bedava almazlar koleje değil mi? Bir şey soracağım. Siz böyle sınıf birincisi falan olduğunuz için böyle bedava okuyorsunuz değil mi o okulda?
Notlarımız iyi.
Ha. Bak notları iyiymiş. O kadar zor değil demek ki. Sen de çalış, sen de koleje gir.
Anne ben kolejde falan okumak istemiyorum.
Gitme çocuğun üstüne. Hem zaten şunun şurasında liseyi bitirmeye ne kaldı?
Ben lise demiyorum ki, üniversite diyorum. Git hadi üstünü değiştir hadi. Okula gideceksin hadi marş.
Anne.
Annem anne yok yürü.
Gitmeyeceğim ki.
Neyse ben kalkayım, size afiyet olsun.
Kızım sen bugün arkadaşının mahkemesine gideceksin değil mi?
Evet baba.
Hı. Eğer eve geç kalacaksan haber ver, tamam mı?
Tamam. Görüşürüz.
Hadi bay bay. Canım peynir.
Ha.
Senin kız çok başarılı maşallah. Burs murs.
Şimdi kardeşim bu araç sağlamdır değil mi? Yani bir arızası falan yok.
Daha yeni bakım yaptık abi. Hemen alıp gidebilirsin.
Ha. Ben bununla yük taşıyacağım. Arada sırada bana nakliye işleri geliyor da. Ben bunun içine böyle bir yetmiş boylarında bir şey koysam alır mı? Sığar mı?
Yan yatır alır abi. Bir sürü şey sığar buna.
He.
E yok ki o zaman anlaştık.
Hayırlı olsun.
Hayırlı uğurlu olsun. Heh. Ee...
Meral'cim, korkacak bir şey yok. Hakime her şeyi olduğu gibi anlatacaksın, tamam mı?
Tamam.
Meral, ne haber?
Ay şunun rahatlığına bak.
Ne yapıyorsun ya sen? Bir de utanmadan nasıl selam verebiliyorsun Meral'e?
Niye selam vermeyeyim ki? Biz Meral'le küs değiliz. Değil mi Meral?
Ay bir de küs değiliz diyor ya. Pes.
Ay sen ne kadar utanmaz bir şeymişsin de haberimiz yokmuş ya.
Biraz terbiyeli olun. Susturur musunuz şunları lütfen?
Tamam çocuklar. Tamam, muhatap olmayın.
Ya Meral, niye ağzının payını vermiyorsun şuna? Bir de hiçbir şey olmamış gibi sana selam veriyor.
Songül şu an çok stresliyim. Şimdi ona laf yetiştiremeyeceğim. Lütfen gelme üzerime.
Tamam, haklısın.
Davalı Mert Atasoy, davacı Meral Kendir mahkeme salonuna lütfen.
Hadi canım.
Sigorta mı attı acaba? Hayda. Aa, ben de sigorta attı zannettim. Siz mi kestiniz?
Evet, faturayı ödememişsiniz.
Ya altı üstü iki gün geçti. Kaçmıyoruz ya. Ödeyeceğiz nasılsa. Hadi kardeşim aç sen şunu aç.
Tamam işte, ödeyince açacağım. Şu an kesmek zorundayım. Sistemde borçlu gözüküyorsunuz.
Ya biraz idare edemez misin? Tamam bak şimdi param yok ama iki güne bulurum gerçekten ne olur. Ne olur kardeşim aç şunu.
Yapamam, kusura bakmayın. Mühürledim zaten.
E, mühür açılmaz mı? Ya mühürü açamaz mısın? Ya ne olur ne olur kardeşim aç şunu ya.
İstemeden duydum komşum. Bak ne diyeceğim sana. Evlere temizliğe giderim dersen sana iş bulabilirim. Ben de o işi yapıyorum. Çevrem var yani.
Ya ben bir lokantada çalışıyorum. Haftada bir gün izin veriyorlar. Öyle olur mu?
Ha, öyle olmaz. Hangi gün derlerse o gün gitmek lazım. Akşamları inşaat temizliğine gidebilirsin ama. Ondan da iyi para veriyorlar.
Nerede bu inşaatlar?
Kağıt kalem al, adresi vereyim. Usta başına da Hacer'in komşusuyum de, yardımcı olur.
Tamam.
Evde film seyretmek için Meral'i bize davet etmiştim. Sadece sarıldık. Daha önce de yakınlaşmıştık ama böyle bir tepki vereceğini düşünmemiştim. Bir anda kavga çıkartıp beni sehpaya doğru itti. Ben de dengemi kaybedip düştüm. Düşünce de bayıldım. Gerisini hatırlamıyorum.
Yalan söylüyor. Ya o beni zorladı. Ben istemiyorum dedim kaç kere.
Meral, sakin ol güzelim.
Ama yalan söylüyor Feride Hanım.
Ağlama kızım. Sen anlat bakalım.
Ya hakim bey beni zorladı. Ya istemiyorum dedim kaç kere ama dinlemedi beni.
Kendi isteğinle mi gittin?
Evet. Mert benim okuldan arkadaşım. Biz yeni çıkmaya başlamıştık. Beni o niyetle çağırdığını bilmiyordum. Zorla öpmeye çalıştı. İttim onu. Ama sehpaya düşeceğini nereden bilecektim ki? Ama hemen ambulansı aradım çünkü ona zarar vermek istemiyordum.
Tamam kızım, anladım.
Sayın Hakim, bakın burada müvekkilim Mert Atasoy'un Meral Kendir ile çekilmiş sosyal medya hesabındaki fotoğrafları var. Olay anından önce çekilmiş. Siz burada zorlama bir durum görüyor musunuz?
Müvekkilim erkek arkadaşı olduğunu inkar etmiyor hakim bey. Güvendiği için evine gitmekte de bir sakınca görmemiş zaten. Olayı çarpıtmayalım lütfen. Burada güveni suistimal ve taciz var.
Kendisi eve gelmek istemiş. Suistimal de yok, taciz de yok.
Biz maddi durumu iyi bir aileyiz hakim bey. Bu kız da yetimhanede kalıyor. Böyle yaparak bakımını üstlenmemizi istiyor. Lütfen bunu da göz önünde bulundurun hakim bey.
Hakaret ediyorsunuz şu anda. Meral asla böyle bir şey talep etmedi, etmezdi. Gencecik bir kız var karşınızda. İftira atarak onurunu zedelemenize izin vermem.
Asıl benim oğluma iftira atılıyor.
Hanımlar susun. Böyle devam ederseniz sizi dışarı atmak zorunda kalacağım.
Elimizde başka kanıtlar da var Sayın Hakim. Buyurun.
Ne kanıtı bunlar?
Bilmiyorum.
Buyurun, hoş geldiniz.
İyi günler.
İyi günler.
Ben genç odası bakacaktım.
Tabii buyurun, yardımcı olayım ben. Evet, böyle bir modelimiz var. Şöyle farklı bir modelimiz de var.
He. Şimdi misal. Siz şimdi bunları parça parça satıyorsunuz. Biz sonra kendimiz birleştiriyoruz değil mi?
Nasıl isterseniz ücreti karşılığında montajını da yapabiliyoruz.
Yok yok. Ben kendim yaparım. Öyle de maharetli bir insandır bu adam. Yalnız zaten bunlar olmaz. Ben genç kız odası bakıyorum. Böyle tuvalet masası olsun, makyajını falan yapabilsin. Öyle sever kız.
Tabii genç kızlara uygun birçok modelimiz var. Buyurun şöyle yardımcı olayım.
Ha, başka modelleriniz de var yani. Hala, hala.
Sayın Hakim, Meral Kendir suç duyurusunda bulunduktan sonra müvekkilimle buluşmuş. Elinizdeki fotoğraflar yeni. Şimdi herkese soruyorum. Bu kız gerçekten iddia ettiği gibi tacize uğradıysa neden müvekkilimle buluştu? Bu fotoğraflar bize suçlamanın asılsız olduğunu açıkça gösteriyor.
Meral, sen Mert'le buluştun mu? Yalan değil mi bu?
Biz de görebilir miyiz lütfen hakim bey? Bunlar ne Meral?
Meral, gitmedin değil mi?
Gittim.
Neden böyle bir şey yaptın?